Kes şunu! Polisi arayın lütfen.
Polisi aramaya gerek yok. Ben taksi şoförüyüm. Uzmanlık alanım sorun çözmektir benim. İzin verin ben halledeyim, tamam mı? Korkmayın, çekilin. Bende tuhaf bir hastalık yoktur yani.
Yok mu? O zaman neden buradasın?
Çekilin ya, çekilin, korkmayın. <laughs> Ben halledeceğim şimdi. Bu Doktor Öksüzoğlu'nun aynı hastayı iki kere görmediğini söylerler. Doğru mu acaba?
Ben de şey duydum, çok yardımsever biriymiş.
Yani aslında bu beni ilgilendirmez ama hiç merak ettiniz mi yani ortalamanız nedir diye? 65, 499.320 evet. <laughs> Galiba siz daha Doktor Öksüzoğlu'na geldiniz ha? Ama anlaşılan biraz bekleyecek.
Öksüzoğlu hanımefendi.
Ben ne söyledim abla?
Sistit oldum.
Ne? Aman! Koş ablam koş, tutma! Ne gençlik çaçıklarını tutmasa iyidir, Allah korusun bir şey de olacağım. Sen sarhoş mu geldin buraya?
Yok hanımefendi, gerçekten elimde değil, gerçekten elimde değil.
Tamam, sakin olun dedim, tamam.
Rezillik!
27 dakika 37 saniye gecikti.
Kötü oldu.
Yo yani bil diye söyledim.
Ah harika. Teşekkürler.
Bu kesin doktor olmalı. Ben size haber veririm.
Hanımefendi, hanımefendi bir dakika, bir dakika. Tekrar söylüyorum. Bu bir grup terapisi olmayacak değil mi?
Hayır canım, olmayacak.
Tombala kartları.
Tombala kartları da var.
Tabii piyango biletleri de var. Bazılarında böyle harika rakamlar olur. Benim için hobi gibi bir şeydi ama...
Volamos libres entre las tablas de lo correcto. Robamos en alegría entre tanto entrecejo. Danzamos con los gatos sobre su techo. Saltamos en la rodilla entre tanto consejo. Somos la invisible manada. Somos una historia sonada. Somos un rincón de jardín bajo tu almohada. Somos fugitivo y coartada. Somos la epidemia volada. Somos la llamada armada corazonada.
Biz Ocak ayında Güzelyurt Belediyesi'ne misafir olmuştuk şehir tiyatromuzla. Matruşka oyunumuzu sergilemiştik ve çok keyif almıştık oradaki seyirciden, sizlerin enerjisinden. Şimdi yine sizlerle burada Mersin'de bir arada olmak ve bizim ev sahipliğimizde bu güzel seyirciyle bu prömiyeri yaşadığınız için de ayrıca mutluluğumu ifade etmek istiyorum. Ve tebrik ediyorum. Harika bir temsildi. Kutluyorum hepinizi. Çok sağ olun. Ben bu arada Başkanımız Sayın Vahap Seçer'in de tebriklerini ve selamlarını getirdim. Ve sizlere de tabii. Sağ olun. Çok çok.
Güzeldi. Düşündürüyordu, eğlendiriyordu bizi. Hoşuma gitti doğrusu. Güzel de rollerini de güzel yapıyorlardı arkadaşlar. Vahap Bey'e de çok teşekkür ederiz. Kültürel faaliyetlere devam etmelerini istiyorum.
Mersin kültürel olarak çok ilerlemiş. Kıbrıs'tan gelme o lisanı güzel bir duyguydu.
Valla sık sık böyle dışarıdan gelen ekipleri, grupları izlemek bize onur ve gurur veriyor burada. Belediyenin de bu çabaları bizleri gerçekten mutlu ediyor.
Gerçekten ilk defa bir oyunda bu kadar çok eğlendim ve çok hoşuma gitti bu oyun. Ayrıyeten EPD öğrencisi olarak ve OKB adı altında bayağı bir etkilendik yani. Hem bilgi amaçlı hem de hastaların şekli veya davranışları ve sıklıkla geliyoruz zaten. Hemen hemen her oyuna geldik zaten bir iki oyun dışında. Onun dışında oyunlara geliyoruz. Zevk alıyoruz.